Vadeli yükümlülük arkadaşlar şirketlerin bir yılda hemen ödeyeceği borçlarını, ne olabilir bir şirketin borcu? Bankaya olan borçları olabilir, değil mi? Daha sonra işte stoklarını aldığı firmadan ettiği borçlar olabilir. Bunlar arkadaşlar kısa vadeli yükümlülükler. Burada da bizim borç bir şirketin elbette, şimdi birazdan bir soru soracağım. Hani gerçi gelecek cevabı çok merak ediyorum. Şimdi hemen anlatayım o yüzden buraları. Finansal borçlar arkadaşlar dediğimiz gibi işte bankalara olan borçlar, diğer yerlere olan borçlar, ticari borçlar da firmaların diğer firmalarla olan borçlarını ifade ediyor. Uzun vadeli yükümlülükler de bir yıl ve daha fazla edindiği borçlar arkadaşlar. Yani uzun vadeli borçlarını bize gösteriyor. Öz kaynaklar ne? Arkadaşlar şirket kurulurken belli bir para konuluyor ortaya, değil mi? Şirket kurulurken sermayedarlar cebinden bir para koyuyorlar. Burada ödenmiş sermaye diyor. Ödenmiş sermaye nedir arkadaşlar? Bilen var mı? Çok basit. Evet. Yani hisse senedi sayısı diye de geçer arkadaşlar. Bir yerde ödenmiş sermaye, hisse senedi sayısı aynı şeydir. Onu anlatayım. <clears throat> Yine öz kaynaklar kalemlerinin altında arkadaşlar ne olur? Geçmiş yıldan elde ettiği firmanın kullandığı, mesela örnek veriyorum faaliyetinde kullanıyor, kalan para burada kalıyor.